Haber okudum. Bu yeni güncelleme işte güncelleme geldi dedim ya sana. Onun içinde bu da varmış. Çok dedim, çok iyi dedim. Çok iyi olmuş. Hani hem şey böyle ikisi bilmiyorum Cassandra aslında olması normal çünkü Cassandra'nın olayı biliyorsun mızrağı falan vardı da işte bir savaş alanında bir anda şey yapmışlar falan işte bir özel görevler falan yapmışlar beraber olabileceğin.
Hı hı.
Çok deli.
Şeyi Valhalla değil de diğer oyunun adı Odyssey'in birazcık baktım Panda'dan.
Odyssey.
Hatta sonuna çektim direkt acaba nerede buluşacaklar diye. Odyssey'de buluşmadılar.
Hayır, Odyssey'de buluşmuyorlar. Zaten şöyle bir şey olacak. Yeni bir eklenti gelecek. Yeni bir DLC gelecek. Odyssey'de de yeni bir hikaye olmuş olacak.
Geldi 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 geldi.
Eivor'la oynayacak. Tamam. Gel, geldi de Panda oynadı mı?
Videosunu bile
Oğlum daha bugün geldi lan. Nasıl oyun hemen çekti de o attı.
atmış. Hatta şeyle başlıyor. Aphelios şey diyor. Yeter bu kadar çalıştım. Kafa stresten yoruldum artık deyip tatile çıkıyor.
We need to locate a bomb.
Tatile çıktıktan sonra bir tane yaşlı adam var ya. O da diyor bir diyor hazine var diyor gel diyor bulak diyor falan diye gaza getiriyor öyle başlıyor.
Ka Ha. Niye Valhalla'dan oynamamış da Odyssey'den oynamış?
Çünkü ilk Valhalla'dan başlıyor. Yani.
Bir dakika. Bir kısmı Odyssey'de bir kısmı Valhalla'da mı bu? Ha?
Evet.
10 seconds to go.
Ha.
Odyssey'de şöyle düşün. Odyssey'de Part 1 oynuyorsun. Valhalla'da Part 2 oynuyorsun.
5 seconds before insertion.
Ama bende Odyssey yüklü değil ki ya.
Bilmiyorum.
You must locate and defuse a bomb.
Yapacak bir şey yok.
Neyse o zaman Odyssey'i birinden izleyeceğiz.
Located a bomb.
Şaka yap.
Yani.
O tepelerde gezme.
Şurada. Hadi birkaç el kazan da şu savunma karakterini alayım ya.
Bak hemen şunun arkasında.
Neyse vazgeçtim.
Bombası bombası yok olan yok.
Aa, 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 yatay takmışım ya. Arkasında onun. Hasan istiyorsan arkadaki tuvaletten git bak. Bak sağa gir, sağa gir. Sağa gir, sağda.
You must protect it.
Ha oradan vur onu. Bak sol daha sol. Sol. Ha ben dedim.
One friendly operator remaining.
Zıptım.
Ya Kaan bu silah çok OP bir de.
Allah kahretsin ya. Ya çekileyim dedim ha.
<laughs>
Been eliminated.
Biliyordum oradan geleceğini de çekileyim dedim.
Ben yatay taktım ya.
Oralarda gezme.
Bir de uzun zamandır da oynamıyordum oyunu. Yatay takınca hep arşa uçtu.
Bu haritayı hiç sevmiyorum.
<coughs>
Nefret ederim bu haritadan. Hiçbir şeyden nefret etmediğim kadar.
Burada bak.
Hmm,
MP7 kullanan yok mu ya?
ne kullanan?
MP7.
Hayır. Hadi Gink oynayalım. Ya bilmiyorum bakalım. Belki de Odyssey'e bir gidene kadar Valhalla'yı kendim oynarım da Valhalla'da da çok işim var ya.
Ben bilmiyorum. Valhalla kısmını panda atmadı. O yüzden bilmiyorum.
You need to use your drone to locate a bomb.
Bu Odyssey yüklü müymüş? Ama GeForce Now'dan da oynamış olabilir. GeForce Now'dan da oynamış olabilir.
Bilmiyorum da yani iki video birden attım hem de. 2 saat. Bu arada toplam oynayış süresi 2 saat mi? Saat mi? Ne?
Yine iyi.
Çok yok yani. Böyle acayip bir.
Bu ya zaten
Hikayesi hiç bakmadım bu arada. Direkt en sona çektim. Eivor'la karşılaşacaklar mı?
10 seconds before insertion.
C, harita odasını biliyor musunuz diye sorsam.
5 seconds.
Hayır.
Bilmiyoruz.
You must locate and defuse a bomb.
Evet.
Bu harita hiç bilmiyorum kanka. Nefret ediyorum bu arada.
Ya da
Nefret ediyorum. Bok gibi. Hiç gibi harita.
Taramayla saptandı mı?
Ya
Lan dışarıda kamera var. Lan tam ben vuruyordum ya.
değil mi?
Şuradalar işte ya. Hasan benle gelsene sen. Oraya bırak. Ana orada değil lan.
Bak değil bak.
Kankam orada adam bekliyor.
Biraz.
Biliyorum kanka oraya tuzak kurmuş. Belli yani. O sahne dikkat et.
Defuser is no longer in your possession.
Beyler. Help me.
Varsa patlamıyor.
You have located a bomb.
Bomba neyi varsa atla. O zaman
Ya beyler hadi daha ya. Ne bekliyorsunuz?
aşağıda merdivende sağ.
Adam benim flash'a bakmasına rağmen kör olmadı. Orada.
Lan sıktım ya. Dalga mı geçiyorum pompalıyla?
Az önce ben de pompalıyla vuramadım.
Ses yapma.
Ki adamın gözü önünde ben flash attım, adam ölmedi az önce. Hayatımda gördüğüm en saçma zıkkım yani. Adama ben gittim şey yaptım bir de. Flash attım göz önüne. Adam kör olmamış. Ben o zaman
Ağlama. Ağlama pezevenk. Taşıyacaksın sen bizi, ağlama.
diyene bak. Diyene bak amına koyayım. Desto bitti. Diyene bak sen kendisi mükemmel oynuyorsun. Mira alsana şey
Öyle mi yapayım?
Ya mı istiyor?
Mira al.
Ben aldım.
Mira alsana sen Mira. Ben şimdi sana S götürecek bir şey. İh, bin. Almanlar bastı burayı.
Bak kardeşim Şılampe yazıyorsun.
Protect the bomb.
Şıla, hatta A'sını da yazar.
Ne demek ya?
Banyo.
Or şey, yanımda kardeşim var da. İşte <laughs> o ile başlayan.
Ha, yaz time yaz Türkçesini zaten banlanmıyorsun Türkçe yazdığın zaman.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Aa! Aa! Çok yanlış attın onu.
Ne bileyim.
Oğlum bu ne?
Oradan giren olursa diye.
<laughs> Acı buradan giren ne yapacak? Şuraya bir tane koysana.
Orayı kapatırız. Geldim hemen.
5 seconds.
Dur dur, tam tam tam, sen onu kapama 2 dakika bir. Sen şuraya bir tane de koy.
Neyse açarım.
Şuraya bir tane koy.
Protect your bombs from being defused by Op 4.
Acı çok yanlış oynadın da neyse, yapacak bir şey yok onu. Göte giren şemsiye açılmaz.
Açılır. Deneyelim mi?
Ha, sen durum açılır.
Betül çok ses yapıyorsun bak. Bir şey oldu falan sanıyorum. Akıl duracaksan dur yoksa çık git. Nereyi patlattı lan bunlar?
Kanka Mo'yu kıracağım, yapacak bir şey yok. Beni görmemeleri lazım.
Tamam sıkıntı yok.
Görmemeleri lazım. Bir yeri kırdılar.
Var bir tane.
A bomb has been located by Op 4.
Da. Da.
Merdivendeler abi.
Abi hile.
Nasıl anladın? Aha lan oyuna bak girdi.
Sağda adam var.
Oy. Ya ananı.
Tam şu köşede. Şurada. Merdivende de var. Şurada. Bir şurada var. Bir şurada var. Şu köşede.
One friendly remaining.
Biliyorum biliyorum, bir de diğerde.
Oy. Of. Üf üf üf.
Şurada. Ya.
Op 4 has located
Aa, kamera kalmış lan oyunda.
Abo adam.
Op 4, last stop standing.
Kanka ne oluyor lan?
15 seconds left.
Dahingegen Bronze.
10 seconds left.
Üf be.
Victorious.
Adam be.
Eliminated.
Ağzına bile sıçtım. Hayır şu an var ya. Şu eli var ya ben aldım biliyor musun? <laughs>
Şu
Şu eli az önce ben aldım. <laughs> Adamların amına koydum az önce.
Vallahi yalan yok öyle. 4 kişi mi vurdun, 3 kişi mi?
4-4. Bir tanesi yeni torna gitti.
Ben bu sefer Thunderbird alıyorum, tamam mı? Ancak hat ya.
Tamam yok burada zaten Mira alma, Mira alma, Mira alma, Mira alma zaten burada.
Tamam.
Bunu alma, bunu mu alsam ya?
Almanlar bastı.
Bu oyunda çok fazla Alman var, onu fark ettim.
Ya da sadece Almanlar yazıyor.
Und Fresse. Einen auch Champion.
Fresse.
Secure the bomb.
Yo o Fransızcaydı. Fresse.
Yo, R'yi öyle okuyorlar. Fresse.
Fresse.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Den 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 den. Şu an var ya karşı tarafta sen daha iyisin ben daha iyisin kavgası var yani bok yarışı var.
Sidik yarış.
Sidik yarışı mıymış o?
Yani. Aha. Aa, vuramadım ya lan.
10 seconds.
Niye gitmeye çalışıyorsun ki?
5 seconds to insertion.
<coughs>
Bomb located by Op.
Öldüm. Hmm. Oğlum patlatmadıkları yer yok lan. Bir yer patladı.
Tuvalet sanırım. Oğuzhan şuradan gelebilir.
Benim burada patladı zaten. Allah.
Nereden buldu lan o beni? <laughs>
Şurada.
Bu köşede bak. Şurada, tam şu köşede. Şurayı açıyor şurayı. Abi oha ya. Şurada şey var. Drone'a gözükmeyen pil.
La oy.
Öldü.
Yalana vurdum onu. Ne oluyor ama? Lan. Aa, bura açılıyor mu? Aha. Siktir git orospu çocuğu.
Çok iyisin, ona vurmuşum bayağı.
Aynen sen düşürdün zaten.
Düşürmüş müyüm? Piçi.
Herhalde önümde düştü.
Öyle duvar arkası.
Allah belanı.
Köşede var şurada.
Hadi be. Lan vurdum ya.
Tam şurada. Tam şurada. İki tane. Bir daha var. Girdi içeri. Biri incur. Biri incur. İncur. Şurada incur.
Nasıl ölmedi?
Ben oyunun yarısını telefonla oynadım bu arada. Hakkınızı helal edin. Ses var karşıda. Aynen. Uy, bu kadar güzel.
Biri şurada. Hemen şurada. Şurada.
Hareket edemiyor. Hareket edemedim.
Op 4 eliminated.
Hareket edemedim.
Mission successful.
Hareket edemedim az önce var ya.
Allah'ım gördüm.
Ping mi var bende?
Gördüm gördüm. Bu bug oldu bak.
Yok.
<laughs> Takılı kaldın ateş ederek.
Oğlum. What? <laughs> Az önce hareket edemedim. O adam çok güzel eşya dedi ya. <laughs> Yani ben rahatladım biliyor musun?
Sen iyi vurdun abi.
Çok tatlı yedi.
Ich habe. Gemeinsam wir sind stark.
10 kill de bana kaldı değil mi? Ona da sıkmışım. Onu da öldürmüşüm. Ona da sıkmışım.
Vallahi hatırlamıyorum ama bayağı iyiydin. Orada bir kişi vurdun sen ya. Yere düştü adam. Ben rastgele sıktım ama benimkinden düştüğünü sanmıyorum. Ben adamın düştüğünü görünce tabancayı çekip ateş ettim. Auf einmal nicht mehr de.
Protect the bombs.
Ne?
<laughs>
Ne diyor? Ben anlamıyorum valla. Bu kadar Almancam yok abi.
Bıraktım acı ben. Ok.
Zaten ben çok çalışmadım Almanca'ya. Az bir şey öğreneyim demiştim.
He, ben de.
O da <laughs> Almanca dersiniz var mı sizin?
18 almıştım sınavda. Vardı bizim şey zamanında. Lisede vardı ya.
Ha lisede bizde de vardı. Bizde de vardı.
İşte lisede 18 almıştım yani.
Ha, ben ama şeyden liseden sonra üniversitede öğrenmeye başladım kendim de. Zor, çok zor dil ya. Vallahi çok zor dil.
Found a bomb. 10 seconds remaining.
Ya, Almanca anlamına koyayım.
Kanka şurada beklesem görünür müyüm?
5 seconds left.
Kanka.
Op 4 has located ready for hostile
Nerede bir dakika.
Burada.
action.
Neredesin?
Arkandayım. Şurada şöyle beklesen.
Orada mı? Ben sana oradan istiyorsan info veririm çok tatlı.
Tamam. Şöyle hatta. Dur lan, yanlış yere attım.
Dur lan. Bak çabuk gel geri. Tamam ben sana buradan çok tatlı info veririm. Sen çık bu.
Ki anam geliyor.
Geliyor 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 geliyor. Sakın C4 atma benim şeye gider. Şu an alttan o. Aha girdi. Bekle çıkma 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 gerek yok. Şöyle az daha geri gideyim ben de. Daha geniş açıyla görüyorum. Ha. Şurada. Şurada bir tane var. Şurada var. Şurada var. Dikkatli olun.
Oğlum bunlar bildiğini sohbet ediyor lan. Ha, geldi burada drone'la yerimizi gördü.
Görsün sıkıntı yok.
Of vurdum ya. Ben de onu vurdum. Maga be. Oy. Abo. Adam güzel oynuyor. Ben kameralara bakayım. Kanka şu an
Benim kameralara gezinsen çok çok tatlı olur.
bir şey yok. Bir şey yok burada. Burada bir şey yok. Benim şurada bombam var ona göre. Kanka şimdilik temiz ya. Bir şey yok. O senin kameralarda. Şurada şurada şurada.
Gerçekten.
Şurada şurada. Tam merdivenin orada.
One friendly operator remaining.
Çok iyi.
Duran'ın nere olduğunu anlayamadım.
Burada.
Oğlum tek kaldın tek.
Burada. Öbür tarafa döndü.
Şurada. Girdi içeri. Buradan içeri girdi.
Burada. Burada. Adamsın.
One Op 4 remaining.
Şurada. Şurada merdiven de hala. Köşede bekliyor.
Aynen o da şurada. Merdivenden yukarı geldi.
Çıkıyor işte yaptı.
Anı söyle bana.
Geldi. Geldi.
Çıktı çıktı merdivenden çıktı. Geri üst kata çıktı.
Vurdum vurdum.
Hadi be.
Headshot yedi gördün duydunuz değil mi?
Failed. All friendlies were eliminated.
Headshot yedi orada bak.
Canı az kalmış aynen.
Nasıl benim full canım var? Nasıl öldürdü beni?
Gerin güçlü.
20 pinkmiş kankam. 20 ping.
Tekerin güçlü diyor mu?
Easy easy.
Bu haritayı zaten sevmiyorum. Gördük.
Ya sıkıntı yok kanka. Ben zaten oynadım.